Arkadaşlar, konu başlığımız hangi araca hangi otogaz sistemi uygun, ürün tespitinde nelere dikkat etmemiz lazım? Bunu açıklayacağız şimdi. Aracın motor yapısına göre, enjektör yapısına göre, teknik özelliklerine göre ürün tespitinde bulunuyoruz. Hangi ürünün hangi araçta daha verimli olacağını, hangi ürünün hangi araçta ne sonuçlar doğuracağını daha önceki tecrübelerimizden bildiğimiz için ve motor yapılarını da iyi bildiğimiz için bu noktada tespitlerimizi doğru yapmaya çalışıyoruz. Buradaki otogaz montajı ile ilgili en önemli hamle bu olacaktır. Yanlış ürün tespitinde arkadaşlar sonucunda ne yaparsanız yapın verim alınamamaktadır. Bu artık yadsınamaz bir gerçek olarak karşımıza çıkmakta. Değişim çok yapılmakta arkadaşlar. Yani aracın motor yapısına uygun ürün takılmamış araçlar servisimize geldiğinde doğru ürünü tavsiye ediyoruz ve ürün değişimine gitmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla yapması gereken arkadaşların doğru ürün tespitini gerçekleştirmesi. Arkadaşlar tabii benzinli araçların motor yapıları çeşitlilikler göstermekte. Sıralı otogaz sistemi, direkt enjeksiyonlu otogaz sistemleri. Bu noktada yine yeni çıkan yeni nesil araçlarda bulunan bazı özellikler, en önemli özelliklerden bir tanesi değişken sübap teknolojisi, hassas sübaplar, alaşımlı sübaplar. Bu noktada bu motor verilerini ve bu motor teknik özelliklerini bizim gayet iyi biliyor olmamız lazım. Bu motor özelliklerine hitap edebilen ürünler tercih edilmesi lazım. Mesela değişken sübap teknolojisi şu anda yeni nesil motorların neredeyse tamamında kullanılan bir özellik. Özellikle araçlarda beygir gücü arttırmak için kullanılan bir özellik. Motorlar biliyorsunuz ufaldı ama beygir güçleri ve aracın güçleri arttı. Bu noktada bu araçların yapılarını, özelliklerini iyi bilmek lazım. Bünyesinde programsal olarak VTÜ özelliği olan ürünler tercih etmek lazım. Bunun yanında arkadaşlar enjeksiyon yapısı çok önemli. Özellikle bazı araçların enjeksiyon yapıları grup çalışan enjeksiyon sistemi, yarı grup çalışan enjeksiyon sistemi olarak ayrılmakta. Bu noktada bu özelliğe hitap edebilen grup bağlantı özelliği olan ürünler tercih edilmek zorunda. Yine direkt enjeksiyonlu araçlar için yeni geliştirilen sistemler var. Bunları takip etmek durumundayız. Direkt enjeksiyonlu araçlarda hangi otogaz sisteminden ne kadar verim alacağız, ne kadar yakıt tasarrufu sağlayacağız? Bunu iyi analiz etmek lazım. Bu noktada tespit ettiğimiz montaj servisinin tecrübesinden, bilgi birikiminden faydalanmakta yarar görüyorum ben. Arkadaşlar bu arada otogaz sistemlerinin yapısını da iyi bilmek lazım. Program özelliklerini iyi bilmek lazım. Enjektör hızları bizim için çok önemli. Enjektör hızlarını iyi bilmek lazım. Bu noktada hangi araca, hangi motor yapısına, hangi ürünün doğru olacağını tespit edebilmek için otogaz sisteminde yakından biliyor olmak, tanıyor olmak lazım.